Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu çiftinden harika fotoğrafları paylaşacağım. Sevilen oyunculardan gelen aşk dolu görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Yeni video, yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.